Buradan böyle geliyoruz. Köpek balığı oyunu. Ama bu sefer çok eğleneceğiz. Çünkü hileli indirdim. Mesela bu var. Bak mesela hepsini açabilirim ben. Açamam da yani. Ama belki ama istesem bunu açarım ve açayım. O zaman böyle açayım. Açıldı işte. Böyle bir balığımız var. Böyle bir balık, böyle bir balık, böyle bir balık, böyle bir balık ve böyle, böyle, böyle. Ama en iyisi bu. Çünkü uçacağım, uçacağım, uçacağım. Bekleyin. Şimdi yüzümü göstereceğim. Böyle yapalım. Vallahi nerede dursun bilmiyorum ama dursun şurada. Ben neden bunu buraya koydum? Buraya koysam yine olmuyor. Ha, oyun dondu lan. Ve çok da kasıyor. Neden? Ama aşağıdan 4. Koş balık koş. Koş. Lan balık koşsana. Martı. Heh. Şimdi uçmak güzeldir. Uçmak çok güzeldir. Uçmak güzeldir. Uçmak çok güzeldir. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji? Aha, orada ben bir şey mi gördüm? Leziz balıklar. Evet. Nam nam. Ama oyun bu kadar kasma. Ben sana çok kasma dedim. O sırada oyun. Ben seni dinlemeyeceğim ki. Ana çok iyi lan. Ben bunu bilmiyordum. Bir sürü bomba yutacağım. Her yeri patlatmak için. Yut. Yut. Başka bomba var mı?
Ama şimdi olacak. Piu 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 piu. Herkesi patlat. Aa. Bomba fırlatan balık geliyor. Şurada birkaç tane bomba alalım. Şurada da. Tamam. Şunları. Aa, bırak beni. Bırak. Dedim ya. Ham. Ha, bırak. Sen ne yapıyorsun? Bir bomba atsam böyle patlayacaksın ya. Ama oyun çok feci dondu. Hepinize görüşürüz. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bunun part 2'sini belki çekeriz. Siz şu an geçebilirsiniz. Şunu da kapatalım.